Foşur foşur temizlik videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar evet, foşur foşur bir hafta sonu aktivitesi olarak evet, çekirdek ailemizde foşur foşur evi temizleyeceğiz.
Anne ne oluyor ya?
<laughs> İçine su koydum ama yine de öyle olmasın deterjanlı. Cihangir hazır mısın? Halıları toplayacağız, tülleri yıkayacağız, kırlent yüzlerini yıkayacağız. Çarşamba günü koltuklar yıkanacak, nevresimleri yıkayacağız, camları temizleyeceğiz ve dışarı çıkıp para harcamak istemeyen kocama çok güzel bir hafta sonu aktivitesi hazırladık.
Güzel ya.
Kendisi de şu an çok mutlu duruyor. Zorla tutuluyorsan işaret verebilirsin videoya.
Yok canım, ne alakası var ya.
Değil mi? Yani evet. O yüzden başlayalım. Ben dedim ki benim takipçilerim temizlik videolarını çok seviyor. Bu temizlik videosunu bir de ailece çekersek daha çok seversiniz. Şimdi ilk iş beyefendi tülleri indirsin.
Tamam, temiz.
Aa, saldırı! Bugün bir çamaşır makinesi, iki ben bol bol mesai yapacağız. Biliyor muydun? Arkadaşlar gece bir gök gürledi saat tam dörtte. İstanbul'dakiler bilirler, Beylikdüzü'nde özellikle. Ve yıldırım çaktı. Dur. Ah. Ve o yıldırım düşünce bizim buradaki elektrik kutusuna ne düşmüş? Bütün sitede zil çalmış. Ben sana gece ne dedim? Zil çaldı dedim. Uyumuşsun sen o sırada. Zil çalıyordu, durmadı. Herkese zil çalmış. Hayatım şu yaşanmışlık tam bir aile belirtisi bak. Şu peteğin üstünde evet.
Atlet mi? Cihangir'in atleti.
Aslında
Bunu ne yapayım? Kirli mi o da?
videoda bütün kepazeliğimiz ortada.
Kirli mi o da?
Hayır, ıslanmış, kurumuş. <laughs> Ben şunu bana rezillik. Artık ama onunla oynamasan mı? Aslında koltuk yıkamacılar bunları da yıkıyor ama bunların süngeri ıslanıyor ve kusabiliyor. Bakın ince bir şey. Böyle içerisine küf yapıyor o deterjanı.
Anne taşıyor.
O yüzden ben yıkamacılar gelmeden bu minderleri bu şekilde yıkamak daha çok içime siniyor.
Gel.
Cihangir çığlık atmak istiyorum. Seni bekliyorum ben. Ben tamirat işleri var.
Yapıyorum. Her ay bu böyle oluyor.
Her ay mı?
Her ay yapıyorum.
Her ay mı?
Sana eminim, sandalye çıkıyor, her ay yapıyorum.
Tamam. Bugün de yap.
Neden böyle oluyor?
Bugün de.
Çünkü bu kapı böyle geliyor, böyle çarpıyor.
Ama hayır. Bunu elektrikçi ilk yaptığında bu buna hiç değmiyordu.
Değmiyor da olur mu Hatice?
Değmiyordu. Hep böyle benimle inatlaşıyor. Hep getir göstereceğim. Tamam mı? Bu kabloyu. Bunun tam burasına tutturdu. Bu da açınca değmiyordu bunu. Anladın mı?
Bak tekrar sonuna kadar it onu, yukarıya kadar kaldır onu. Kaldır, kapıyı aç.
Ben nasıl kaldıracağım bilmiyorum.
Ama her türlü ampule değiyor bu.
Aşkım değmiyordu diyorum ya.
Tamam, tamam, tamam değmiyor.
Yapamıyorsundur. Elektrikçi çağıralım bir tane.
Tamam, elektrikçi çağır.
Tamam.
Tamam, elektrik.
Arkadaşlarım, bu akıllı adam bilgisayarda on dakikalık işim var diye oturdu. Muhtemelen bir elli dakika kalkmayacak. Neyse, kalktığında camları ona sildirteceğim için camlara dokunmuyorum. Şimdi sizlerle beraber çamaşırları katlayalım. Ütü de yapmamız lazım. Ev çok dağınık. Arkadaşlar bu arada temizlikten hemen önce ışık gitmeden size şu camın halini göstermek istiyorum. Gerçekten çok vahim durumda gördüğünüz gibi. Son geldiğinde lekeleri pek çıkmıyor. Cihangir odasının duvarlarını da siliyordu. Duvarlarının tozunu alıyor. Cihangir. Ben normalde bembeyaz nevresim, bembeyaz yatak örtüsü, böyle yatağı otel konseptinde bembeyaz kullanmayı çok seviyordum. Ve bunu da sırf o yüzden seviyorum. Bir de serdiğimde toparlaması çok daha rahat oluyor. Bazı örtüler var, çok çekiştirmen gerekiyor. Bunu o yüzden kullanıyorum ama çok sıkıldım. Böyle değişiklikler insanı hep iyi hissettirir. Bu yüzden arkadaşlarım şimdi bunu kaldıracağım. Bir süre kullanmamam için kaldıracağım. Bir tık böyle grili bir yatak örtüm var. Onu çıkartıyorum şimdi. Bu bu arada temizdi. Bu daha dün yıkandı. Nevresimlerim de temiz. Onlar da yıkandılar. Yeni. Ben bu haftayı biraz hastanede geçirdim. Bu haftayı demek yanlış olur. Ben bu haftayı biraz hasta geçirdim. Geçen geceyi hastanede geçirdim. Ee, bu yüzden böyle hastalık enerjisi, hastane mikrobu evden çıksın. Bir havamız değişsin. Bir kış temizliği olsun. Kocama da e, <laughs> hafta sonunun tadında bırakayım, yaşatayım dedim. Neyse, benim kocama yarın için güzel bir sürprizim var aslında. Ama bu sürpriz için bazı fedakarlıklarda bulunması lazım. Bulunursa ben ona çok güzel bir pazar sabahı yaşatacağım. Birazdan söyleyeceğim. Videonun sonunda ona teklifimi yaparken sizler de duymuş olursunuz.
Tuvalete mi gideceksin? Tut böyle. Aç, şey, yani sen sessiz ol. Bismillah. Açan mesaj gelmiş mi adamdan?
Yok, baktım da
Kalsın.
E, battaniyemi ve rengini çok seviyorum. Çift kişilik. Ama bana nedense e, üç tane çift kişilik battaniyem vardı benim e, şeyimde, çeyizimde. Hepsini verdim. Bu tek renk böyle düz diye hoşuma gitmişti. Ama bana kullanışlı gelmiyor battaniye. Ama tek kişilik battaniye daha kullanışlı. Bunu bir ara terziye gidip dikine kestirip hani ikiye böldürüp e, hani böyle T V battaniyesi gibi hani televizyon önünde uzanırken böyle koltukta kullanmaya yapmak istiyorum. Daha mantıklı oluyor sanki. Şimdi bunu değil şunu kullanacağım. Ben giriş katta oturduğum için bu çarşaf
Ön sayfa görünsün diye yeterli olur. Aa, dedi lan tamam. Oğlum şimdi çok bakayım.
aslında ama bence çok otel gibi olmuyor mu yatak?
Evet.
Böyle yapılınca. Bir tane maymun gitmiş buradan galiba. Bir maymun çöplerini yerde bırakmış.
Ne?
Nerede?
Burada izleri var patilerinin.
Ne?
İnanmıyorum. Bir tane maymun çoraplarını burada bırakmış.
Nerede?
Yediği muzun kabuklarını da yere bırakmış.
Nerede?
Bir maymun. Nerede o maymun?
Burada.
Burada! Maymun sensin. Bunu nasıl yerde bırakırsın? Al bunları çöpe at.
Anne. Ne?
Aslan.
Başka ne alacağım?
Yok, bunu mu kaldırıyorduk? Aa, hep de elini sürdü.
Baba gidecek.
Kancak öyle. İz kancak dümdüz aşağıya doğru indir. Ve onu da bir çırp yani, bir böyle silkele ki aynı suyla yukarı çıkarma.
Baba!
Maz. Belki Hadi.
Tamam ben.
Senin yapacağım kalbe de sana da, sana da. Diyor ki seni seviyorum Hatice'm. Bezi vereyim mi?
Ben.
Efendim hafta sonunuz nasıl geçiyor?
İşte gündeliğe çıkıyorum. Çay kahve efendim.
Bir şey diyeceğim. Öyle deme. Bayağı bu işte para var yani.
Var tabii ki de canım, benden fazla para kazanıyor. Bir de günlük olarak.
Şey videoları var. Gündeliğe gelen ablaya hizmet ediyorum videoları var <laughs> bir de biliyor musun? Hadi buraları temizleyelim. Heh, aferin. Dur dur bir dakika. Evliliğimizin dördüncü yılında şey e, artık annem baban karışmaz, istediğimiz gibi gezeriz dedikten sonra evliliğimizin dördüncü yılında hafta sonu dip köşe ev temizliyoruz.
Al bak.
Oh, oh. Diyorum ki sen misin karını üzen koçum? Sen misin ulan? Oğlum enişte bilmez bacımın kıymetini. Of enişte of. Of enişte of. Okey. Tülleri asacaksın. O iş hep erkeğin işidir ama biliyorsun değil mi hayatım? Onları atayım mı? Yapmaktır.
Bu akşam
Bunları bir daha düşünün.
hani evlenmeden önceki hep kabul edeceğim.
Her türlü.
Evet. <laughs> Ne dersen kabul edeceğim.
Emin misin?
Ne dersen kabul edeceğim.
Pekala. Tamam. Tamam.
Ne dersen kabul edeceğim.
Tamam.
Yok, atıyorum. Ne abi, hangisi? Başka bir işim yok. Orada. Yok.
Duyamaz ki. Koş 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 koş.
Ama mısın o da? Elinde mi tutuyordu?
Ağlamıyoruz.
Zaten seyahatin abi Ocak on yedi itibaren, şey on yedi, on sekiz itibaren gösterebileceğim abi.
Bakayım. Bakayım. Minik bir iş kazası.
Yok abi, o vize tarihin bitti arabanın içine.
Minik bir iş kazası geçirdikten sonra Cihangir'in gönlünü yapmak için markete çıktık.
Al bunu da at, al bunu da at. Bunu da at arabaya. Hadi gel, başka ne alalım? Sen kullan hadi. Öğleden sonra olursa. Niye öğleden sonra?
iki üç. Bakıma verdiğimiz arabayı neler nere, arabanın içine ne yapılmış, ne değişmiş.
En son oraya
Fiyatım servise yaptırmaya götürdüğümde bana sistemden kendileri dediler ki bu araba temizlenen evde böyle bir olmaz yani.
pazara gidelim miydi?
Bu olmaz. Bu yakışık almaz. Neyse ki koltuklar daha temizlenmedi. O yüzden ikinize de o yüzden o yüzden ikinize de müsaade ediyorum. Sanki çok çalışmışlar gibi, yorulmuşlar gibi.
Diyeceğim, çamaşır suyu koymuştum. Takımım gitti mi acaba? Ya gitti mi acaba takımım? Tamam, dur dur. Şöyle ayda bir iki defa böyle ellerinle sileceksin yerleri. Öyle viladayla falan değil. O zaman gerçek bir temizlik oluyor. Çünkü viladayla silince sadece vilada burayı siliyor. Ama siz buraların böyle tozunu ala ala. Gerçek bir temizlik gurmeliği <laughs> bunu gerektirir. Diğer koltuğun arkasında sen sileceksin kocacığım. Temizlik yaptığım ortama bak, ne kadar sağlıklı. Kuşlar beni de alın, kuşlar. Götür ne olur, yeter ki temizlikten kurtarın beni. Ben yapmıyorum, Can'a yaptırıyorum. Beni üzdü, katlanıyor sonuçta.
Hayır, görmüyor.
Camları Can sildi. Şimdi ben yerleri siliyorum. Kuşlar beni de alın kuşlar. Şu tül, bakın cam temizlenince arkadaşlarım ve tül yumoş kokulu e, makineden çıkınca eve bir temizlik çöküyor. Bir parlıyor ev insanın gözüne ve temizlik tam oluyor cidden. Sağ olsun kocamın da kollarına kuvvet, hadi.
Anne görmüyor mu?
Of enişte of. Şimdi evi hemen eski haline şık şık şık.
Anne kokum ya.
Hatice'm ne oldu böyle şimdi?
Hayatım <laughs> ikinci kez kovayı döktüm.
Nasıl döktün?
Bilmiyorum, çok unutkanım. Ama bu sefer kovanın hepsini döktüm yere. Niye böyle oldu? Arkadaşlarım ben çok unutkanım.
Akana. Görmüyorum ya.
Bir şey itiraf etmek istiyorum. Bu ikisi evdeyken temizlik yapmak hiç iyi bir fikir değilmiş.
Tek yok.
Niye öyle diyorsun?
Nereyi temizledim? Nereye? Al sen temizle o zaman. Sen şimdi oradan gel buraya çünkü burası kurumayacak, gel.
Çamaşır sulu.
Ya çamaşır suyu yok diyor.
Hatice'm. Cihangir korkar, korkar. Cihangir korkar.
Arkanda!
Şey ver, bardak versen bardak getir. Bardak getir, bardak getir.
Arkanda! Böcek duvarda!
Hatice'm bardak getir, çabuk bardak getir. Giriyor kol, kaloriferin altına.
Alacağım.
Ne ya?
Al parmağımın üstünde.
Al işte sen de at.
Ay çıkar mısın?
Gidiyorum gidiyorum.
Şire bak.
<laughs>
Ay Allah.
Oh, oh.
Ayağını.
Bakıyorum.
Hı hı. Temizlik bitmedi ama çok merak ettiği için ona yarınki sürprizimi anlatacağım. Bu arada ben söylemeden kabul etti. Daha hani e, olayı açıklamadan ne yapacağımızı. Yani onun bana sürprizi, benim ona sürprizim gibi. <laughs> Nefessiz kal. Senin izlediğin bir tane çift vardı kamp yapan. Neydi ismi?
Atik ailesi.
Evet.
Tamam.
Ben onlarla iletişime geçtim.
Tamam.
Kabul ettiler. Yarın onların evini vloglayacağız.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapıyorum tabii ki. Şimdi Atik Ailesi'nin videolarını izliyorsun ve çok mutlu oluyorsun. Oh be diyorsun, doğaya bak falan, keyif alıyorsun, sessiz sakin.
Evet. Keyif alıyorum.
Şöyle bir program yaptım.
Yarın kampa mı gidiyoruz?
Kamp değil tabii ki. Yani imkansız çünkü kamp malzememiz yok. Şöyle bir program yaptım. Şurada gördüğün sana şu an şirinlik yapan köfte var ya. O köfteyi belki bu geceden anneannesini uyutur. Ben de orada kalırım. Bilemem. Ya da burada uyuruz. Sabah erkenden ama erkenden saat yedide falan Belgrad'a yola çıkacağız. Yine mi? Belgrad'da gölün kenarında sakin çayımızı demleyip soğuk sandviçlerimizi yiyip bir kahvaltı yapacağız.
Çok güzel. Sucuk ekmek. Of.
Sonra her bütün malzememizi arabamıza doldurup
Öğle yemeğine oğlumuzun yanına yetişeceğiz.
sonbahar yürüyüşü yapacağız.
Hmm.
Belki Atatürk Avdet Cumu'na gideriz. Sonra geliriz. Yani güzel, sessiz, sakin doğanın içerisinde karı koca güzel, sakin bir e, kahvaltı yapar, vakit geçirir, güzel de bir video çıkarırız.
Olur, çok beğendim.
Beğendin mi?
Çok bayıldım.
Evet. O zaman şu koltuğun altında sen süpür.
Tebrik ederim. Çok güzel bir şey. Olur.
Sabah hayatım uyan dediğim anda uyanacaksın.
Tamam. Geceden hazırlanacağım.
Ben hazırlanıp kapıda seni beklemeyeceğim.
Tamam, geceden hazırlanacağım.
Eğer öyle bir şey olursa yarın bunun kavga videosunu izlersiniz. Okey?
Geceden hazırlanacağım.
Almayacağım mı?
Satmayacağım mi?
Satmayacağım mı?
Satmayacağım.
Yemeyeceğim mi? Hani söz vermiştin. Alacaktın ya, satacaktın ya.
Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk.
Bastır, bastır. Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Bastır, bastır, bastır. Çektir, çektir, çektir. Kaç para bu beygir be? <laughs> Beygir misin? <laughs> Küçük bunun kar.
Ben dedim.
Baban, babanla biz nişanımızda oynamıştık. Aa.
Dizi, baban görmezsin bizi, baban görürse bizi, öldürür ikimizi.
Bir sigara yakacağım, ateşe yazık.
Kafayı vuracak yine. Sonra şarkıya yazık. Niye ikimiz?
Daha güzel değil mi? Gidersin.
İşime gidiyorum.
Hani
Alacağım.
yardımcı olmak. Yalnız yok. Ben de dedim ki çay demle.
Tamam.
Ya saçmalama lütfen.
Çekme, çekme. Sana karım varmış gibi bize bize olacağım şimdi. Babamı da şimdi.
Ne? Bakıyorum nerede?
Teyze.
Açayım işte ben. Ya bulaşıkları diyorum ya ben.
Görmezsen.
Aşağıya ver. Açıyor diyor. Kırmızı giyelim mi?
Ah geri tak. Halı için geldiniz değil
Kapını.
Aynen abi, sonunda geldim.
mi? Ha.
Bak kapıyı yok.
Özel halıdan mı
Bak
Evet.
geldiniz?
baba ama bak.
Başka bir yerde mi aradın?
Gelmeyince ben sizi aradım aradım açmadınız.
Ben de aradım seni, açmadım.
Öyle mi?
Ayo baba bebek
Geçen sefer yine aynı oldu sende.
Tamam.
var ya.
Şeyse diğer tarafa geleceklerse.
Baba bebek.
Geleceğiz dediler de onlar geç geleceğiz dediler.
Ayo dede. Baba bebek. Baba bebek.
Ararım gelmeyin derim. Bilmiyorum. Her geliyor lekeli. Kaç kere yıkamaya verdi. Onu lütfen bu bir şey.
Dur paşam.
Tamam mı anneciğim? Orayı da sil.
Bastır bastır. Yaparken bu kadar zorlanmadın değil mi? Ha? Anamın evinden ayrıldım diye sonra ağlarım. Ama bak. Hop. Hop. Oo.
Bak babam.
Oo. İlk günkü gibi oldu.
Aa,
Hayır hayır böyle. Hop. Hop. Hop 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 hop.
Bak aşağılarda Cihangir'in el izleri var hep.
bu bebek. Bebe bebe.
Nerede?
Be.
Hemen kaybedelim bunları, yok edelim.
Bebe.
Tamam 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 tamam.
Ayna da çek.
Ne? Ne?
Gel sen aşağıları sil, ben aşağılara eğilemiyorum. Yukarılar bende. Ah. Hı.
Bebe bebe diyor.
Tamam, onun bezine bir tane sık.
Hı, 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 hı. Sıktım.
Ya.
Tamam.
Arkadaşlarım temizliğimiz bitti.
Çak.
Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Benim kanalım, benim takipçilerim zaten temizlik videolarına bayılıyor. Çok titiz takipçilerim var. Umarım be... Aa, ütü kaldı. Yatak odasında ütü var. Gel taş kağıt mı? Cihangir buraya koy. Cihangir bak anneyle baba ne yapacak?
Oğlum ben kazanırsam ütülersen değil mi? Bir. Ha iki. Ne iki?
Bitti zaten. Ha, ben de iki iki yapabilirim üst üste.
Ay üç. Tabii üçte biter. Üç. <laughs> Karım da karım.
Hayır şöyle de bir şey var.
Karım da karım.
Ben yapsaydım da bu ütüyü yapamayacaktık ki. Yani benim için değişen bir şey olmadı.
Doğru. Doğru.
Oynamış olduk. Kameraları oynadık. O zaman e, şöyle de video yapın.
Doğru.
Bu videoda en sevdiğiniz sahne neresi yorumlara yazın.
Babi Amina ba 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 ba.
Ya da varsa tavsiyeleriniz şöyle de video çekin diye mutlaka bekliyoruz. Hem evimi temizledim, hem
Kim var orada?
Bakıyorum.
e, işimi yaptım, hem de keyif aldım gerçekten. Erkeklerle temizlik yapmak biraz zor ama daha da komik.
Ayağını.
En azından temizlik yaparken halimizden anlıyorlar şimdi.
Ben anlıyorum canım. Sonuna kadar hak veriyorum yani. Gerçekten zor.
Yum.
Yardımlarınız için teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek Hatice'm. Keşke daha fazlası gelse elimden.
Evet, teşekkürler. Allah'a emanet. Hoşça kalın.